Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda kafeslerimizi yıkadık, tavalarımızı yıkadık ve odayı komple ilaçladık. Tam yani duvarlara kadar, tavanlara kadar sildim arkadaşlar. Bayağı bir ilaçlama yaptık. Kafes tabanlarına kağıtları serdim. Tabanları dediğim bir buraya serdim. Bir de arkadaşlar şuraya serdim. Şimdi diyeceksiniz bunlar ne alaka? Birinde yavrular var. Bir tanesinde de birkaç videodur fark etmişsinizdir belki, bilmiyorum. Rainbow'un yani ufaktan bir rahatsızlığı vardı. O yüzden oraya ayırdım. Şu an için gözlemliyorum. Bir problem yok gibi ama bakalım artık hayırlısı. Burada da yavrularım var. Onları da bakalım yavaştan göndereceğiz gibi duruyor. Bu yavrunun sırtındaki boya bu arada ilacın boyası. İlaç yani renkli olduğundan dolayı kanadının altına yani bir tek onu sıkabildik. O da üste doğru lekelenme yaptı. Kanadının altı daha kötüydü. Yani bu kuşun hayatta kalması gerçekten mucize ve o ilaçla sağlandı. Bakalım İnşallah daha da güzel toparlar. Ya şansına, Hakan abinin şansına bu kuş var ya arkadaşlar, gerçekten ele avuca sığmayacak bir kuştu. Anne babadan çok çok daha iri oldu. Mesela şurada uyuyan bir kardeşi var tünekte, sarı. O ondan daha küçük. Kalıbı daha küçük. Zaten hani insan eline alınca anlıyor. Bilmiyorum, bu kuş daha iriydi. Nazara mı geldi? Ne oldu? Şans işte arkadaşlar, şans. Biraz daha Hakan abinin şansına bağlıyorum bunu. Çünkü benden ne zaman bir yani dedi ki 3 tane şey lazım, kuş lazım. Hepsi birden erkek çıktı. Bir tane dişi çıktı şansına. O da biraz daha kalıbı ufak. Erkek olanlardan da ayırdım onu ama bu sefer de kanadını yaraladı. Yani ne diyeyim onun şansına. Diğerleri de zaten onda kalacak. Bu meraklı da bizi izliyordu. Şimdi arkadaşlar bu kafesin, tamam mı? Tabanına neden kağıt sermedim hemen söyleyeyim. Çünkü bu kedi kumu çok, nasıl diyeyim size, yeni. Daha yeni serdim sayılır. Adam akıllı bunu kirletmediler. Şuradan da zaten belli oluyordur. Ben de boşu boşuna bunu şey yapmak istemediğimden dolayı ziyan etmeyelim. Zaten yuvalıklarda kullanabileceğim bir şey değil. Tabandan alıp yuvalığa da koymam. Ben de şöyle düşündüm. Zaten burada bir tane, iki tane, yani iki tane kuş mevcut. Yani bu beni görünce zaten korkudan altına ediyor. Böyle çekip güncel bir dışkıyı görebiliyorum. Sağlığı nasıl falan diye. Aynı şekilde bunda da öyle. Yani o yüzden bunlara kağıt sermeye gerek duymadım açıkçası. Burada da zaten yavrular var babayla beraber. O yüzden onu da ellemedim ama asıl bu salmada önemli olan dışkı. Bunlara da arkadaşlar bir şey verdim. Banyo verdim. 2 gündür falan düzenli olarak banyolarına devam ediyorum. Düzenli banyo veriyorum. Neden? Sebebi şu. Kuşların çoğu ağır tüye girmiş. Bazıları çıkıyor. Yetiştirilmesi lazım. Haliyle arkadaşlar mecburiyetten kuşlara yoğun bir şekilde banyo verdim. Mesela şu kızın bakın banyoyla 2 günde farkını düştü. <laughs> Net ortaya koydu bu bebişim. Aynı zamanda bakayım. Ha, şuradaki kırmızı gözlü Tünom. Kafasından tüyler patlamıştı. Banyo çok fazlasıyla etki etti. Şuradaki jumbo kızıma da aynı şekilde etki ettiğini söyleyebilirim. Hele Lila'nın resmen yüzü gözü açıldı yani. Lila ve şunun. Bu kuş daha fenaydı Yağmur. Daha kötü durumdaydı. Resmen yüzü gözü açıldı hayvanın. Onun dışında Bulut'un oğlu.
Hayvan parladı resmen yani. Hani gerçekten banyo kuşlara şart. Bunu kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar aksatmayın. Ben veriyorum ama siz görmüyorsunuz bunu. Çok fazla onun videosunu çekmiyorum. Bu sefer bir çekeyim dedim. Bir önceki videomda da bahsetmiştim zaten. Bugün de video sonrası çekiyorum. Peki bu ilaçlamayı nasıl yaptım? Hemen ona da bir gelelim. Kafes tabanlarını falan temizledik biliyorsunuz. Aynı zamanda durumlara da geleceğim. Arkadaşlar kafes tabanlarını komple çıkarttım. Granülleri falan döktüm. Yarın da şu arkada birikmişleri temizleyeceğim. Bir de 3 tane tavam daha var. Onları daha temizleyeceğim. Bunlardaki ıslaklık yarın sabaha kadar kuruyacak. Güzelce dışarıda yıkadım ve sonrasında şu fısfısın içine arkadaşlar cam temizleyici, cam silin kabının içine nereye kadar? Şuraya kadar bir su doldurdum. Ondan sonra içine arkadaşlar Vilmektin döktüm. Biraz böyle Vilmektin bastım. Biraz da arkadaşlar caniper. Güzelce caniperle de karıştırdım, çalkaladım. Zaten bunun içinde az bir şey de cam silin şeyi kalmıştı. Haliyle güzelce hepsi karıştı. Bakın dibinde de az bir şey kalmış. Haliyle hepsi güzel bir şekilde karıştı. Sonrasında ben bütün kafeslerime bunlardan sıktım. Ama şöyle bir durum var. Ne altı dolu olan kuşlarıma şey yaptım. Instagram'dan beni takip edenler bilir. Kuşları buraya toplama sebebim de bu zaten. Ne arkadaşlar altı dolu olan kuşlarıma yaptım kafeslerine. Ne de yeme, suya, kalamar kemiğine, gaga taşına, yani kuşların tüketeceği şeylere gelecek şekilde yapmadım. Hepsini çıkarttım, sonra tekrardan temizleyerek geri taktım. Bir tek gaga taşlarını çıkarmadım. Onları da çıkarmam imkansız şu anda şu durumdayken. Onlara da gelmeyecek şekilde ayarladım. Kesinlikle kesinlikle üzerlerine böyle peçeteyi örttüm. Bazılarına gazeteyi örttüm. Onlara gelmeyecek şekilde ayarladım ve tamamıyla temizledim kafeslerimi, dezenfektanladım. Güzel oldu. Bit ilacıyla falan da kıyı köşe en azından her yere ulaşmış oldu. Şimdi yarın da tamamıyla kuruyunca buradaki, buradaki ve şuradaki tavalarımı temizleyeceğim. Peki kuşlara, yani altı dolu olan takımlara nasıl yapacağım? Hemen söyleyeyim. Aslında onlara yaptım ama şöyle yaptım. Kuşların ikisini mesela yuvaya soktum yavrunun yanına. Elimi şu şekilde kapattım. Bütün malzemeleri çıkarttıktan sonra böyle hani yapmayın dediğim şu. Kuşlar içindeyken solunum yollarına gider. Allah korusun yiyeceği bir şeye gider. Sıkıntı. Bütün hepsini çıkarttım. Tamamıyla yuvaya soktuktan sonra ağzını kapattım ama benim kuşlarım alışkın. Hani sizinkiler alışkın değilse zorlamayın şansınızı. Her yere güzelce spreyle sıktım. Sonrasında yuvanın ağzına biraz daha elim kapalı şekilde bekledim. Onları çıkartmadım. Su tamamıyla aktı. Geri malzemelerini taktım. Öyle kuşları çıkarttım. Ancak müsaade ettim. O şekilde çıktılar. Zaten tül burada olduğu için, hani tülle kapalı olduğu için her türlü etrafı da görebilirler. Sıkıntı olmadı. Yumurtalı kuşumda öyle bir şey yapmadım arkadaşlar. Kuşu içeriye gitmesini sağlayıp sadece ufak ufak sıkabildim. Buraya çok fazla sıkamadım. Burada da salma kafesime yarın sıkacağım. Burada çünkü çok fazla kuş var. Yani hepsini birden yuvaya sokmam imkansız. Hepsine ama banyo verdim. O konuda içim rahat. Ve kuşlarınıza bit ilacı, ilaçlı su hazırlayıp fışkırtmayın. <laughs> Kuşlara fışkırtmayın arkadaşlar. Bunu yapan birkaç arkadaşımız varmış. Bunu yapmayın. Sebebi de şu.
Gözüne gelir, ağzına gelir, burnuna kaçar, bir şey olur. Kuşu hasta edersiniz, zehirler. Hiç gerek yok. Normal benim size anlatacağım şekilde yaparsınız ilerleyen günlerde. Yine aynı şekilde ben anlatacağım durumu. Bu arada kumlarını falan bu şekilde vermeye karar verdim bu kafesime. Çok pardon. Birazcık sarstık kamerayı. Dediğim gibi hani bu şekilde vermeye karar verdim. Çünkü sulukları falan komple kaldıracağım arkadaşlar artık ortadan. Belki akıllı yemliklerini bile kaldırırım. Çünkü yavaştan hem yuvalıklar sipariş edilecek hem kafesler sipariş edilecek. Bir de şu ölçüyü aldım. <clears throat> Bizim bu evin mimarisi maalesef ki birazcık yamuk. Nasıl yamuk diyeceksiniz. Arkadaşlar şuradaki kolon var ya. Şurası 16 santimken diğer kolonun 13 santim. Şuradaki derinliğinden bahsediyorum. O yüzden ben 45-35 kafesi maalesef ki takamıyorum. Yani normalde diğer tarafa takabiliyorum ama bu tarafa takamıyorum. Haliyle ben de hepsini 60-35 tamamıyla sipariş etmeye karar verdim arkadaşlar. Son kararım budur. 60-35 sipariş edeceğim fakat sipariş etmeden önce dayımla da şu kesimleri bir ayarlamak gerekiyor. Buraya gelelim. Yavaştan durumlardan da bahsedelim arkadaşlar. Bu bizim zilli yine gelmeye başladı. Bakın şu alt tabanına da gazete koymaya başladım. Tamam hadi çık. Çık. Tamam bağırma çık. Evet. Tamam hadi git. Git, ellemiyorum, git. Arkadaşlar bununla bütün gün böyle savaşıyoruz. Ne zaman yuvayı açsam savaşıyoruz bununla. Tamam çık. Alacağım ben onu. Boşu boşuna şey yapma bana. Heh. Boşuna geliyorsun yani. Evet burada arkadaşlar lütfen bir maşallahınızı esirgemeyin. Son şunların tek bebeği çıktı. Başka da bebeği yok zaten. O da şu. Buradaki bebek. O çıktı. Çok şükür Allah'a. Diğerleri de yani toplamda 4 tane bebeğin. Bir tanesi Rainbow, iki tanesi Painted'ların. Bir tanesi galiba beyaz renk gelecek. Bir tanesi de bu Clearwing'lerin olmak üzere 4 adet yavrumuz. Buraya kaydıracağım fakat şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Hemen bahsedeyim. Arkadaşlar buna ben 4 tane yavruya baktırmam. Bu dişi çok daha fazla kapasiteye sahip. Yani bakma kapasitesine sahip. O nedenle burada şimdi 5 tane yumurta var ya. Ortak baktıracağım. Ama hani bunun da bir bakıcılığını görmek istiyorum. Şimdi bunların ikisi bir ortak bakacak. Bunların ikisi bir ortak bakacak. Şöyle yapacağım. Kırıkları da kötü günler için saklıyorum. Olur da bir aksilik olursa bunlara kaydırırım komple. Bunlar baksın bir süre. Sonrasında tekrar geri kaydırıp elle beslemeyle takviyeleriz diyerekten. Öyle bir planım var. Neden böyle bir plan içerisindeyim? Çünkü oradaki yumurtalarla burada 2 tane yumurta var. Burada 5 tane var, 7. Burada da 4 tane var. 11 tane yavru olacak. Eğer hepsi çıkarsa. 11 yavruya tek bir takımın yüklenmesi imkansız. İmkansız arkadaşlar. Onu bir kere unutalım. Eğer hani anne baba beraber olsa tamam ama bu dişi kuş tek başına 11 yavruya yüklenemez. Nasıl yüklenir biliyor musunuz? Her sabah kalkarsınız. Öğlen akşam olmak üzere 3 öğün boyunca yavrulara mama basarsınız. Mama takviyelersiniz. Ancak o şekilde anne bakar. Ara öğünlerde de anne yedirmiş olur. Yorulmamış olur. Böyle olur. Burada yarın ve öbürsü gün çıkacak 2 tane yumurtamız var.
Gördüğünüz üzere. Bu annem tamamıyla, yani yavruları bir çıkmaya başlasın. Tamamıyla bu yuvasını değiştireceğim. Çünkü çok fazlasıyla kirletiyor bu dişi. Farkındayım. Aynı şekilde buradaki dişim de öyle. Çok güzeller, çok iyiler. Ama yuvanın içine harbiden ediyorlar. Yani hani lafın gelişi değil, gerçekten ediyorlar. Burada da dördüncü yumurta geldi. Yani bunu koyma sebebim de şu. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Talaşları sürekli olarak döküyorlar. Şöyle yapalım da. Burada da iki tane yumurtam var. Çıksınlar bakalım be. İki tane var arkadaşlar. Yavaştan dolmaya başlayacaklar. Daha tam anlamıyla günü şey yapmadı. Hani gelmedi. Yani dolması için, yani dolduğunu anlamak için en az 3 gün falan beklemeniz gerekiyor. İkinci yumurtanın bir gün sonrasında ancak belli oluyor. Akşam saatlerinde. Ama çok dikkatli bir şekilde bakmanız lazım. Ancak kalp atışı belli ediyor. Evet, durumlar bu şekilde. Dediğim gibi beyaz kağıtları da serdim. Güzelce dışkı kontrollerini yapıyorum sezon öncesi. Aynı zamanda kafeslerin de dezenfektanını, bit ilaçlamasını da yaptım. Kuşların sadece bir caniper bit tozuyla ilaçlanması kaldı. Onu da arkadaşlar bir videomda size anlatabilirsem anlatacağım. Instagram'ı takip edin deme sebebim şu. Oradan haberlere daha hızlı ulaşabiliyorsunuz. Ben daha hızlı, yani daha erken paylaşabiliyorum. Orada paylaştıktan sonra bazen videoyu çektiğim için bir gün sonrasında da video yayınlanıyor. Yani siz aslında bir gün öncesinden haber almış olabiliyorsunuz bazen. Aynı zamanda bazen burada videolarda anlatamadığım durumlar oluyor. Şöyle mesela ben geçen ne dedim? Bilmektiğini size anlattım ama Caniper'i anlatacağım dedim. Bazen imkan olmuyor, anlatamıyorum. Sonrasında da şöyle bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Sen Caniper'i anlatmamıştın. Tekrardan bit tozu uygulamasının videosunu çeker misin oluyor. Ama ben Instagram'da mesela onun videosunu çekemediğim için paylaşımını kısa kısa yapabiliyorum. Böyle düşünün. Yani Instagram'da aslında takip ederseniz sizin için çok çok daha iyi olur. Bazen daha erken bir şekilde görebilirsiniz. Bu da sanki şey gibi, insan gibi uyuyor. Seni rahatsız edeceğim çünkü sen çok güzel uyuyorsun. Gel buraya. Sen çok güzel uyuyorsun. Ben seni rahatsız etmek istiyorum. Arkadaşlar bu yavru da anam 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 keşke yapmasaydın. Onu daha yeni temizledim oraları. <laughs> Sen misin beni alan diye. Arkadaşlar şöyle bir şey var bu yavruda. Tamam, sakin bebeğim. Kuyruğunun, tamam mı? Şu tam göremiyorsunuz, tam netleyemiyorum şu an ama uç kısımlarında ufaktan bir mavilik rengi, böyle mavi mavi çıkmaya başladı ama rengi de gri gibi duruyor. Bilmiyorum, ben tam anlayamadım bunu. <clears throat> Eğer olur da mavi gelirse alacak kişi yine aynı şekilde ayırtan kişi şanslı. Gri gelirse de şanslı. Mavi gelirse neden şanslı arkadaşlar? Çünkü bunlardan ilk defa klasik bir mavi renk gelmiş olacak. Eğer gri gelirse neden şanslı? Gri de arkadaşlar normalde herkesin aradığı ama çok fazla denk gelemediği bir renk. Ben griden artık bıktığım için Yani diğer kişileri şanslı olarak görüyorum. Ama kendimi şanssız olarak görüyorum. Çünkü çok fazlasıyla grimiz vardı. Hatırlarsanız bir takımı da gönderdik. Evet, sezon hazırlıklarımız bu şekilde. Hızla devam ediyor arkadaşlar. Şu anda eksikleri ben bir liste yapacağım. Sonrasında yavaştan kuşları toparlamaya başlayacağız. Yavaştan kafeslerine yerleştireceğiz. Zaten birkaç güne tamamıyla hepsi kendi kafeslerinde olur. Bütün kafeslerimiz tertemiz bir şekilde dezenfekte edilmiş olur. Sonrasında 2021 sezonuna hayırlı olsun diyeceğiz. 2020 sezonunu bitireceğiz arkadaşlar. Zaten sezon çoktan bitti ama yine de bakalım bir veda şeyi yaparız artık. 2021'e de ben güzel hazırlandığımızı düşünüyorum. Son dakikada olsa güzel hazırlanmış olabiliriz diye ekleyelim. Daha tam anlamıyla bitmedi çünkü hazırlığımız. Şöyle yavaştan da kuşlarımızı bir gösterelim. Şöyle Show Jumbo ve Çek farkını da böylece göstermiş olalım. Bakayım yeşil kızım nerede? O da burada. Benim güzelliğim ya. Arkadaşlar yok yok, bu gerçekten çok güzel bir kuş. Yani uysallığı falan çok bambaşka. Bir tane fırlama vardı, hatırlayan var mı bilmiyorum ama Jumbo. Şuradakilerin yavrusu benim burnumdan <laughs> getiriyordu. Onu da bir takipçimize verdik. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ama harbiden tam bir fırlamaydı. İnşallah hayrını görür. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sezon hazırlıklarımız dediğim gibi arkadaşlar hızla devam ediyor. Sizlere de bunları yavaş yavaş aktarıyorum. Genel durumlardan da bahsettik. Yavrumuzu gösterdik. Aynı zamanda diğer taraftan da yavrumuz çıktı. Diğer bebeklerimiz de çıkacak inşallah. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Instagram hesaplarımız da burada Ay Yıldız Üretim. Takip ederseniz de sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.